E ver o zaman.
Yaş aldıkça götürdü mutluluğumu seneler. Herkese maske varken tanıdık yüzleri seçemem. Keşkeler çoğaldı günden güne yalan gibi. Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi. Söndü güneş, sigara yanar, hatalar hatalar, elde kalanlar vedalar. Ben hala peşindeyim sabretimiz duygularım. Uykularım bölük haklı çıkarken kuşkularım. Eskide fark vardı sevgiden ne aşktan bir fayda gördüm artık alamam seni alttan. Her tarafta yalanlar, bir sigara yakarken acılarımı taşıdı gökdelenlere parktan. Hep o taraftan baktınız bana yalan değil. Her günüm dalgayken yüzdüğüm yer kara değil. Masallar söylenecek annemler sordukça, gökyüzüm gridir ciğerlerim doldukça. İçine doğdum bu kapkara düzenin, içime doğdu yalanların güzeli. Kadehi doldur bu gece keyfim varken dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken. Kurmadım hiçbir şey gerçek kafamda. Buldum yanık bir ev küçük masamda. Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm. Doğduğumu sandım günlerden dönmüşüm. Tek başıma geldim buralar gibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi dönemedim geri, yaşadım seni. Tek başıma geldim buralar gibi, tek başıma yaşadım bulamadım seni. Göğüsledim her şeyi.
Son, iki, üç,
Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydim. Bebeğim kokun hala burnumda, keşke bunu hiç bilmeseydim.
Seni gördüğüm o sokak var ya, o sokakta Şimdi
hiç geçmeseydim. İnsan alışır diyorlar
ama alışmaz. Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz. Hayatım ölse işine bir şey karışmaz. Teslim olunmadan sadık olunmaz. Her şey çok karıştı artık, ne olacak bilmiyorum. Elimde bir daha sigara İstanbul'u izliyorum. Bu nasıl uğruna her şeyimi kaybettim. Elimdeki son kozumu Hata be dediğin herkese kendim gibi sandım.
senin için oynuyorum.
Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım. Gözümü ağlamadım, berrak bir güzelliğim vardı. Sana temiz olmak için günahlarımla yıkandım. Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler. Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister. Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyameti. Neyse rahat olun
artık benden geçti o işler. Hiçbir şey hissetmiyorum,
Kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum, sendeki beni çok
özlüyorum.
Hiçbir şey hissetmiyorum, kendimden haz etmiyorum. Bendeki seni unuttum,
sendeki beni çok özlüyorum.
Alışıyorum artık sonunda ama keşke
hiç gitmeseydin.
Bebeğim
kokun hala burnumda,
keşke bunu hiç bilmeseydim. Seni gördüğüm o sokak var ya,
sokaktan hiç geçmeseydim.
Eyvallah.
Eyvallah İstanbul.